A T V ekranının heyecanlı ve eğlenceli hikayesi Bir Gece Masalı'nın setinde yapımın başarılı oyuncularıyla ekip uyumu üzerine gerçekleştirdiğimiz keyifli röportajlarımızla karşınızdayız. Ziyaretlerimizden gördüğümüz kadarıyla sette samimi ve dostluğun hakim olduğu bir ortam var.
Gerçekten sahneleri paylaştığım oyuncu arkadaşlarım her biri birbirinden kıymetli. Yani çok şükür çok güzel bir çalışma ortamı var burada.
Yani hepsiyle ilk defa çalışıyorum. O da çok heyecan verici bir şey. Çünkü her oyuncu diğer oyuncuya bir şey katıyor muhakkak. Tabii Rüçhan ablayı izlemek, onunla birlikte olmak da çok kıymetli. Ama onun dışında da herkesle yani işte Gürkan olsun, yani hepsiyle böyle e, ilk defa çalışıyorum. Hep izlediğim, beğendiğim oyunculardı. Şimdi karşılıklı oynuyoruz. O çok e, bana keyif veriyor gerçekten.
Hani böyle bir ortama girdiğiniz ve yeni bir işe başladığınız zaman insanın kaygıları olur ister istemez, gerginlikleri. İnanın bana hiç o gerginliği hissettirmediler bana. Değerli hissetmek güzel oluyor. Herkes çok tatlı. Hepsini seviyorum. Hepsiyle çalışmak çok güzel.
Bazen sahnenin gerektirdikleri oyuncuları biraz zorlayabiliyor.
Bir sahnemiz vardı, ben Canfeza'yı işte saçından tutup hani sürükledim. Yani o kadar tatlı bir kız ki ve o kadar minnoş ki yani böyle çok zor onu yapmak ona yani. Ama neticede işte katilin kızı deyip onu yapmam gerekiyor. İşte oralarda tabii insanlar üzülmüş işte sevdi şey yapmasın, niye öyle davranıyor bizim Canfeza'mıza bilmem ne falan gibi. Oradan tabii biraz ben gol yiyor olabilirim. Ama affedin beni vallahi. Yani öyle.
Akrep seni. Koynumuza akrep sokmuşuz da haberimiz yok. Kalk! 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 Terbiyesiz! Seni yolarım ben! Seni yolarım ben! Manyak!
Bırak kadın, ne yapıyorsun?
Seni bırak! Bırak! Seni yolarım ben! Seni yolarım ben! Bırak! Bırak! Bırak seni! Ne yapıyorsun? Seni! He? Ahlaksızlar! Ya siz hiç mi utanmanız yok? He? Siz utanmadan nasıl bu eve geldiniz? Arsızlar!
Hikaye gereği Afet Hanım'ın Süreyya ile yıldızı barışmıyor ama gerçek hayatta işler hiç de öyle değil. Özlem Türkad'ın usta oyuncu Rüçhan Çalışkur'dan bahsederken gözleri parlıyor.
O benim e, bulutum, beyaz bulutum.
O kadar güzel ki Rüçhan ablayı yaşamak, oyuncu olarak da öyle, insan olarak da öyle. Çok şanslıyım. Onu da sahne çekeceğim zaman böyle heyecanlanıyorum. Hani gene geldi bizim, bakalım şimdi ne yapacağız falan diye.
Rüçhan Çalışkur da Özlem Türkad'dan sevgiyle söz ediyor.
Benim için Özlem oyunculuk açısından da insan olarak da e, örnek bir insan. Öyle bir insanı e, herkese örnek olmasını isterim. Çünkü tam insan yani benim e, açımdan. O yüzden onu çok seviyorum. Dün söylediklerim için pişmanım. Çok üzüldüm.
Benimle konuşmayın. Lütfen. Siz, siz benimle konuştuğunuz zaman benim aklıma kötü düşünceler geliyor.
Ama ben elçiyim. Bana kızma. Oğlum bana ne söylediyse sana onu söylerim. O katilin kızı için kendini paralaman içime sinmiyor.
Susar mısınız?
Uzun süren çalışma saatleri her ne kadar yorucu olsa da setin eğlenceli olması işi çok daha keyifli kılıyor.
Oyuna devam etmeye çalışıp böyle hani olur ya gülmemeniz lazım <laughs> böyle kalırsınız. O çok yaşadığımız bir şey. Böyle ve şey tabii bütün set ekibi gülüyor, o anı görüyor falan. Böyle hani o kadar zor ki o biz dalağımız düşer falan diye onu adlandırırız. O gülme anı bir tökezlediğinizde bir şey hakikaten çok zor. Hani oyunu da bozmamak adına.
Ya açıkçası biz kendi aramızda da konuşuyoruz. Bayağı tatlıyız bence. Ee, herkesin iletişimi çok iyi, kaprisli hiç kimse yok. Ee, çok fazla eğleniyoruz. Bunlar böyle hep klişe gibi duyuluyor ama bütün samimiyetimle söylüyorum. Hem köşkteki kastımız e, çok tatlı ve iyi ve iyi oyuncularla kurulu. E, hem de bizim enerjimiz çok iyi tuttu. Bir tane de yayınlanacak bölümde galiba e, bir sahne çektik. Ben ağzımı açıyorum, ekip arkadan gülüyor. Ben bir replik söylüyorum, arkadan gülüyor herkes. <laughs> Merakla o sahneyi bekliyorum. Biraz eğlenceli geçiyor benim açımdan. Yani en azından bunu çok net söyleyebilirim.
Ya Canfeza gözünü seveyim ne olursun ya. Ne demek Mahir'den ben bunu saklayamam ya. Hiç mi vicdanın yok? Senin dizlerimin üstüne düşmüş, yalvarıyorum sana ya. Canfeza ne olursun.
Amca Allah aşkına ayağa kalkar mısın? Saçma sapan ne yapıyorsun?
Yok kalkamam, kalkamam, kalkamam ne olursun ya. Beni kor alevlerde cayır cayır yakarsın ya. Ben yanayım mı? Ha, bu garip ferman ölsün mü?
Ne oluyor burada be?
Bu parkeler o kadar çok eskimiş, araları falan da açılmış hep. Bu yeni gelin odasında böyle şeyler olmuş.
Amca. Ne oluyor?
Mahir amcamın eve getirdiği çalışanla ilişkisi var.
Ne?
Yazıklar olsun.
Hem de kızı hamile.
Oha! Oha! Sana iki kere yazıklar olsun. Sen ya, var ya şu an Canfeza beni kaybettim bil istedim sana yemin ediyorum.
Ferman'ın kendine has kıyafetleri eminiz sete neşe katıyordur. Sevgili Kerem Arslanoğlu, siz karakterin tarzını nasıl buluyorsunuz?
Ya benim hayatta hiç giymeyeceğim şeyler. Gömlek falan giysem bile koyu renkleri tercih ettim falan. Şimdi böyle çok dar olması, kısa pantolon, babet çorap, <laughs> bu gömlekler <laughs> biraz beni yoruyor. Ama böyle izlediğimde evet benden farklı bir şey görüyorum ve bu bu karaktere gidiyor ya falan dediğim bir yer var. Biz bunu karakteri daha çok anlatan ve diğerlerinden ayıran kıyafetleri olsun falan diye. O yüzden de böyle böyle tercihler yapmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten bana kostümden arkadaşlarımız da böyle getiriyor dört beş tane gömlek. Hangisi falan diyor ve ben de bu bölümü düşünerek bunu burada giyeyim, bunu burada giyeyim diyorum ve tabii ki hepsi böyle gömlekler yani. <laughs> Çok, çok keyifli. İmajından ben memnunum açıkçası.
Ya başım belada bak. Anlattım sana yeğenim. Karı koca her şeyi öğrendiniz. Beni gambazlamayacaksın herhalde he?
İnsan bir fotoğraf neyim koyar menüye? Bilen var, bilmeyen var. Yemin ediyorum var ya, utancımdan adama da soramadım ha.
Aa, minnoş Cabir agama bak ya. Babanın merhameti karşısında gözyaşların pıt sevdi.
Hayır utanmalar da yok. İyice koptu gidiyor Mahir Aga. Freni patlamış kamyon gibi. Gece aldı kızı çıktı, sabaha karşı geldiler zaten. Sonra da koyun koyuna uyumuşlar. Hey, ne güzel hayat.
Evet geleceğim diyorum kızım ya. Halden anlasana azıcık. Senin için şu an çok özel bir koku sürüyorum. <laughs> Aynen.
Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun hem yetenekleri hem dostluklarıyla setin biricikleri. Usta oyuncu Rüşan Çalışkur bakın genç rol arkadaşları için neler söylüyor.
Çok keyifli geçiyor. İkisi de çok yetenekli oyuncular. Genç olmaları zaten benim için yeterli bir şey. Çünkü ben hep gençlere şey olmak isterim, destek olmak, onların yanında olmak. O yüzden çok şeker, çok tatlı geçiyor bütün şeylerimiz, sahnelerimiz. Hatta güle oynaya da geçiyor <laughs> diyebilirim yani.
Hı.
Meyve mi istemiştiniz?
Evet, sıcaklamıştık biraz.
Ha, getir kızım.
Afiyet olsun.
E, kuzenim, halamın kızı Ceylan.
Merhaba.
Merhabalar, çok geçmiş olsun. Ya sen ne kadar güzelmişsin ya.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
Afet anneanneciğim. Yahu sen niye bu kızı istemiyorsun? Bu böyle güzeller güzeli kutu bebeği gibi bir kız bu ya.
Dangalak.
Bir Gece Masalı'nın değerli oyuncularına keyifli röportajları için teşekkür ediyor. Salı akşamı yayınlanacak yeni bölümde görüşmek üzere diyoruz.